Eminönü bölgesinde gittiğim 13 mekanla karşınızdayım. Tabii ki ilk mekanımız benim çok sevdiğim Dayday Pastanesi. İkinci mekanımız da kavurmasıyla ünlü Kavurmacı Göze. Mutlaka deneyin derim. Çok başarılı bir mekan. Bir diğer mekanımız da Kapalı Çarşı'nın gülen yüzü Tostçu Kamil. Onun da tostları harikadır. Ve diğer bir mekanımız hemen yanında bulunan Tuşba Meze Evi. Buraya da mutlaka uğrayın derim. Çok iyidir. Yine bu bölgede Bena Dondurma şiddetle önereceğim bir yer. Tatlıları ve dondurması çok iyidir. Ve sıra geldi Mavi Büfe'ye. Burada da hem et döner hem tavuk döner deneyebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla burada döner yiyebilirsiniz. Sıra geldi Cağaloğlu'nda bulunan Simitçi Saim Ustamız. O da kendine has yöntemiyle çok güzel simitler hazırlıyor. Ve diğer mekanımız Dürümcü Mustafa Usta. Onun da müdavimi çok fazladır, çok sevilir. Ve geldik Süleymaniye'de kuru fasulyeci Ali Baba'ya. Şahane bir kuru fasulyesi vardır. Müdavimi olacağınız bir mekan. Yine geldik Kapalı Çarşı'da çok sevilen esnaflardan Gülebru Kantin. Buranın da döneri közde ve harika bir dönerdir. Yine bu bölgede benim çok sevdiğim Köfteci Yaşar Usta. Mutlaka deneyin. Eski köftelerin tadını alacaksınız. Ve hemen yine ona yakın bir bölgede Lezzeti Şark. Burada da ciğer dürüm yiyebilirsiniz. Ve tabii ki Eminönü'nde bu ritüeli yapmadan geçmeyin. Balık ekmek ve turşu şahane olur. Afiyetle kalın.